Merhaba arkadaşlar. Bundan aylar önce film oyunları videosu çekmiştim biliyorsunuz. Ve o videoda da oyun filmleri videosu yapacağımı söylemiştim. Birazcık geç oldu. 6 ay geçti ama yani sonuçta geç olsun güç olmasın, değil mi? Sonunda bu videoyu yaptım ama videoya geçmeden önce yapmamız gereken küçük bir reklam var. Opera GX. Opera GX'in çok güzel bir özelliği var. Yeni profiller yaratmak. Bunun için ayarlara gidip GX profili yönete tıklıyoruz ve istediğiniz gibi bir profil yaratabiliyorsunuz. Mesela bilgisayarınız yeterince güçlü değil, hatta birkaç tane sekme açınca kasıyor mu? O zaman buradan patates seçeneğini seçiyorum ve daha az güç tüketen bir Opera GX açılıyor. Çok gizli sitelere gidiyorsunuz. O yüzden browser'ı kapattığınızda tüm verilerin silinmesini mi istiyorsunuz? O zaman buradan Rogue profilini seçiyorum ve browser'ı kapattığımda geçmiş dahil her şeyim siliniyor. Hatta buradan isterseniz kendi özel profilinizi bile yapabiliyorsunuz. Yarattığınız tüm profiller aşağıda görev çubuğuna ekleniyor. Ayrıyeten Opera GX'te halen bir karanlık modu olmayan internet sitelerini tek tuşla karanlık moda geçirebilir. Tüm Google Chrome eklentinizi Opera GX'e ekleyebilir. En çok kaynak tüketen sekmeleri görüp onları tek tuşla kapatabilirsiniz. Opera GX telefonlarda da mevcut. Android veya iOS mağazasına girip Opera GX'i indirip tüm bu özellikleri telefonunuzda da kullanabilirsiniz. Eğer siz de Opera GX'i indirmek istiyorsanız aşağıda açıklamada bulunan linki kullanabilirsiniz. Max Payne'i biliyorsunuz. Max Payne'in çok basit bir senaryosu var. Max Payne bir gün eve geliyor ve karısını öldürülmüş bir halde buluyor. Depresyona giriyor. İntikam yemini ediyor. Uzunca bir süre kimin yaptığını araştırıyor. Oyunda ilerliyor ve sonunda suçluyu bulup onu öldürüyor. Bu. Max Payne bundan ibaret. Peki Max Payne deyince aklınıza ne geliyor? İşte karanlık gece atmosferi, karlı New York, zamanı yavaşlatma, sürekli içinden kalın sesle konuşan havalı bir adam ve kendisini ciddiye alan bir oyun. Yani bir Max Payne filminin az çok bunları içermesi lazım, değil mi? Peki Max Payne filmi bize ne sunuyor? Max Payne filmi bunların tam tersi. Öncelikle Max Payne rolünde oynayan adam Mark Wahlberg role hiç gitmiyor. Uncharted'da Sully oynamak da hiç gitmiyor zaten bu adama. Film hikayeyi abuk sabuk bir biçimde anlatıyor. Max Payne'in oyundaki hiçbir alakası yok. Filmin ciddi havası, atmosferi yok. Bir yerden sonra sıkıntıdan bayılıyorsunuz. Bu filmi sıkılmadan izlemek için ya filmin yapımcısı ya da odanızın her yerinde Max Payne'in dolu bir adam olmanız lazım. Oyuna tam hakaret gibi olan bok gibi bir film. Şimdi kanalda daha önceden sanırsam hiç Tomb Raider hakkında konuşmadım. O yüzden filme girmeden önce oyundan küçücük bir şey söylemem lazım. Tomb Raider'lar ikiye ayrılıyor biliyorsunuz. PlayStation 1 ve PlayStation 2 dönemi ve son çıkan yeni üçleme. İlk dönemde Lara Croft karakteri böyle mini etekli, çift tabancalı, havalı, yetenekli, her şeyi yapabilen bir kadın iken son üçlemede mazlum, narin, çekingen, Küçükken benim hiç mutlu hayatım olmadı. Babam nerede? Babam deney yapıyordu benim. Arkadaşlarıma yardım et benim, hayatta kalmalıyız diyen bir hiç ilgi çekici olmayan birine dönüştü. Anlayacağınız üzere ben ilk çizilen Lara Croft portresi daha çok seviyorum. Angelina Jolie ile çekilen iki tane film var bu şekilde. Öncelikle Angelina Jolie birçok filmde rol aldı ama benim kafamda halen Lara Croft. Bence role çok yakışıyor. Yani bildiğin Angelina Jolie'den daha iyi bir cast seçimi yapılamazdı bence. Filmlerin her ne kadar elde tutulu bir yanı olmasa da halen aklımda kalan güzel aksiyon sahneleri var. Halen izlerken zevk aldığım filmler. Yani aslında dönemine göre o kadar da kötü sayılmazlar. En azından ilk film. O yüzden benim bu filmlerle pek bir sorunum yok. İzleyip geçip daha da sorgulamadığım filmler. 2018'de çekilen yeni Tomb Raider filmine gelirsek. Yani zaten başta da dediğim gibi bu filmdeki Lara Croft'u ben sevmiyorum. Bir de 2 saatlik filmin yarısı babam beni bırakıp gitti, babam deney yapıyordu, babam nerede, bana mesaj bırakmış, bu mesajın anlamını çözmeliyim yaygarasıyla geçince zaten filmden daha da soğuyorum. Hazır Tomb Raider'ın yapımcı şirketi de değişmişken umarım eski dizaynına geri dönerler. Silent Hill. Silent Hill filmi hem Silent Hill'den oldukça uzak hem Silent Hill'e oldukça yakın çok garip bir film açıkçası. Uzak bir film çünkü karakterleri tamamen değiştirmişler. Hikayenin bir yerden sonra oyunla hiçbir alakası yok. Yepyeni olaylar eklemişler, çıkarmışlar falan. Yakın bir film çünkü film boyunca ilk 3 oyunun müzikleri çalıyor. Baş karakter 3. oyunun ana karakterine oldukça benziyor. Film ilk oyun hikayesinden baz alınmış, hatta çekim açıları bile aynı ilk oyun gibi. Onu bile kasmışlar. Bu filmi ikiye ayırabiliriz. Filmin ilk yarısı oyuna çok benzerken ikinci yarısı bambaşka bir hikaye sunuyor. Ve normalde biliyorsunuz, bir uyarlama orijinalinden bambaşka bir hikaye sahip olunca genelde bok gibi oluyor. Hatta sonra fanları da ana bacı saldırıyor. Ama ben açıkçası Silent Hill filminde sundukları bu bambaşka hikayenin kötü olduğunu pek söyleyemem. Farklı bir adaptasyon ve orijinal oyundan daha iyi bulduğum yerler bile var. İkonik Silent Hill yaratıklarını görmek de her ne kadar çok anlamsız olsalar da güzel. Bu bir korku filmi malumunuz ve korkutmakta işini yaptığını da söyleyebilirim. Atmosferi çok iyi verdiği yerler de var. Silent Hill kasabası da live action olarak görmek güzel bir şey. Bu yüzden Silent Hill filmi benim için ortalama bir film. Assassin's Creed filmi. Assassin's Creed filmini izlerken ben Arkadaşlar özür dilerim. Yapamadım. Başaramadım. Yok. Bitmiyor abi. Filmi bitiremiyorum. İki kere denedim izlemeyi ama filmin sonuna gelemiyorum bir türlü. Hayatımı sorgulamaya başlıyorum. Yani film o kadar kötü ki gerçekten. Yani bak aslında yemin ederim bu film aslında çok büyük bir başarı, biliyor musunuz? Yani isteseniz bile bunu yapamazsınız çünkü. Bu filmin başardığı inanılmaz bir iş var. Ne biliyor musunuz? Oyunundan daha sıkıcı bir şey yapmak. Abi bir insan nasıl Assassin's Creed oyunundan daha sıkıcı bir şey yapabilir lan? Vallahi tebrik ederim, helal olsun. Yani cidden helal olsun abi. Bir başka Ubisoft filmi olan Prince of Persia The Sands of Time hakkında Prince of Persia serisi videosunda konuşmuştum. Onun hakkında fikirlerim için o videoya gidebilirsiniz. Hitman. Ben Hitman'in ilk filmini çok seviyorum abi. Yani bildiğin sevdalısıyım. Çünkü bu filmde Hitman Türkiye'ye geliyor. Evet. Koskoca Hitman Eminönü sokaklarında abi. Adam benim yediğim tavuk dönerci önünden geçiyor lan. Ben daha ne isteyeyim bu filmden? Zaten benim en çok sevdiğim ilk 3 film Altın Irmak İstanbul'da, Enes Batur ve 15 Temmuz Şafak Vakti.
Gerçi tekrar düşündüğümde belki Enes Batur James of Skyfall'u değişebiliriz. Ben ilk Hitman filmini ironik olmayan bir şekilde cidden beğeniyorum bu arada. Hitman normalde gizlilik kullanan biriyken filmde pataküte adam öldürdüğü için çok fazla eleştiri aldı ama ben açıkçası oyununu da böyle oynadığım için pek yadırgamadım. Yan gözle bakmadım filme. Havalı bir Hitman yarattıklarını düşünüyorum. 4 tane Hitman'in aynı anda kapışmasından tut Hitman'in kendi oyunuyla karşılaştığı sahneye kadar beğendiğim yerler çok fazla. 2007 filmi seviyorum yani. Evet. Ama 2015'e gelirsek. Oğlum bu nasıl Hitman lan? Karadeniz oğlum bu. Kim seçti bu adamı? Yemin ederim Yeşilçam'da Keloğlan'ı Hitman diye getirse daha çok rol uyar lan. Bu filmdeki Hitman'i ben hiç sevmiyorum. Bana çok aşırı itici geliyor. Böyle havalı bir şey yapmaya çalışsa bile ben burnunda takılıyorum yani adamın. Film olarak da izlerken pek eğlendiğimi söyleyemeyeceğim. Yakuza filmi. Evet, her Yakuza oyununu oynarken oha bu oyun ne film gibi diyordunuz. Bu yüzden de Japonlar 2007 yılında Yakuza'nın, Yakuza Kiwami'nin filmini yaptı. Filmi sadece tek bir sahneyle özetleyebilirim. Birbirine karşı pompalı çeken Kiryu ve Majima'dan anlayacağınız üzere bu film çok absürt bir film. 8 oyun boyunca kimseyi öldürmeyen Kiryu bu filmde seri katil gibi herkesi öldürmeye başlıyor. Daha da garip şeyler var filmde. Mesela şu iki kişi. Bunlar normalde oyunda yok, sadece bu film için yaratılmış karakterler ve filmdeki tek görevleri hava çok sıcak demek. Şaka yapmıyorum bu arada, cidden bu ikisi sahneye girdiğinde hava çok sıcak deyip gidiyorlar. Ve filmin yarısını kaplıyorlar. Hiçbir amaç yok filmde, hiçbir şey anlamıyorsunuz. Yani eğer garip bir film izlemek istiyorsanız ve hayatı sorgulamak istiyorsanız mutlaka Yakuza'nın filmini izleyin. Far Cry. Far Cry 1'in de aslında gerçekten bir film gibi senaryosu var. Adamın biri bir araştırma amacıyla adaya geliyor. Sonra adada mutant deneyinin yapıldığını öğreniyor. Mutantlara karşı savaşıyor, kazanıyor, bitti. Bu kadar. Bunun da filmini yapalım demişler. Yapmaya başlamış ama bakmışlar ki oyunda kız yok. Ama kız olmadan film olmaz demişler ve bir tane kız karakter yaratmışlar. Sonra ortaya böyle cringe bir şey çıkmış.
O silahın mı?
<laughs> Şey ya, yatağa asla silahsız girmem. Evet, bir dakika. Aha, gitti.
Far Cry filmi rezaletten öteye gidemeyen, tamamen vakit kaybı olan bomboş bir film. Uncharted. Uncharted filmini izlerken ben.
Hayatımda daha boş bir şey izlediğimi ben gerçekten hatırlamıyorum. Adamlar kesin Tom Holland ve tüm CGI sahnede milyon dolar akıtmışlar. O belli de. Uncharted filmini amına koyayım ya. Ne yapayım oğlum ben Uncharted filmini? Bir de 2 saatten film. Allah'tan sinemasına gitmenin filmi. Sinemanın ortasına düşüp kalırdım lan ben. Uncharted filmini 2x hızını almadan izlemek yerine Mafia 3 oynamayı tercih ederim. Resident Evil filmleri. Resident Evil herhalde oyunu ve filmi en uzak olan seri. Oyunu biliyorsunuz. Oyun bir zombi salgında hayatta kalmaya çalışan insanları konu alıyor. Film ise ana karakter Milla Jovovich'in her filmde bir şekilde çıplak duruma düşmesini konu alıyor. Her filmde bir şey olur, rüzgar eser, yaratık gelir, hayal görür falan ama bu kadın çıplak kalır abi. Yoksa Resident Evil filmleri gişede başarılı olmaz çünkü. Resident Evil serisine bu kadar uzakken nasıl 6-7 tane film yaptılar, kim izin verdi gerçekten bilmiyorum. Ha gerçi oyununa yakın bir film de yapmaya denediler geçen sene.
Ben Jill Valentine.
Leon Kennedy.
Memnun oldum, Leon Kennedy.
Ve gerçekten eski Resident Evil filmleri benim için daha değerli halde geldi. Evet, kötü filmler ama en azından kendi başına bir hikayesi var. Var olan bir hikayenin anası sikilmiş versiyonu değil. Nemesis Savaşı hariç.